Petzoo Eurasia Fuarı'ndayız. Yanımızda Bentaş Bentonit kurucusu ve ortağı, aynı zamanda CEO'su Sayın Turgay Ömür var. Evet Turgay Bey, bir Petzoo Eurasia Fuarı'nda da tekrar sizlerle beraberiz. Bentaş fuarların aranan markası. Her fuarda varsınız maşallah. Neler söyleyeceksiniz? Öncelikle fuarı ve sektörü değerlendirmenizi rica edeceğim.
Tabii. Şimdi 13 yıldan beri biz Bentaş olarak pazarlama alanında faaliyet gösteriyoruz. Bir sürü markamızla beraber One Cat, Cats White, Rocket, White Sand gibi markalarımızla varız. İlk fuar 10 yıl önce açılmıştı Türkiye'de. Yine Petzoo olarak işte Selçuk Bey'in önderliğinde Feshane'de açılmıştı. İlk pet fuarı İstanbul'da. Ve bu zannediyorum yanılmıyorsam 10. fuar. 10'unda da biz varız. Bu seneki gelinen seviye inanılmaz. Yani ilk başta 25-30 firmayla katıldığımız bu fuarda şu anda 300'e yakın üretici ve pazarlama firmasıyla beraber bütün dünyaya hizmet verir aşamaya geldi bu fuarımız Petzoo Eurasia. Bu konuda öncelikle Selçuk Bey'e teşekkür ediyoruz. Gerçekten İtalya Inter Zoomark ve Almanya Interzoo'dan sonra üçüncü yere oturacak bir hale geldi pet sektörü Türkiye'de ve bunu da bu fuar güzel bir şekilde temsil ediyor. Tabii bu sene 3 holle fuardayız. Biz de firma olarak, Bentaş olarak burada katılıyoruz. Aynı zamanda bizim İstanbul distribütörümüz de gene aynı bu holde yerini alıyor. Yani Türkiye olarak gerçekten pet alanında üretimde iyi bir ivme yakaladık ve bunu devam ettirerek dünyadaki yerimizi hem firma olarak hem kardeş firma olarak hepimiz Türkiye'nin ihracatına katkı yapmak adına artıracağız inşallah.
Evet, şimdi biz Bentaş Bentonit'i biliyoruz. Kedi kumu üretimi yapıyor bir firmaydınız ama burada çok farklı ürünlerinizi görüyoruz. Kaç çeşit ürününüz var şu anda markanızın adı altında?
Şimdi tabii bizim ilk markamız, göz bebeğimiz One Cat. One Cat markası kedi kumunda sayısız ödüller almış. Yani 3 defa uluslararası İngilizlerin World Branding Forum adlı bir kar amacı gütmeyen İngiliz kuruluşunun dünya çapında dağıttığı marka ödüllerinden 2019, 2021 ve 2023'te Wolfsburg Sarayı'nda 3 defa ödül almaya kazandık. Bu ödülü Türkiye'den İlk alan, ikinci alan ve üçüncü alan gene One Cat oldu. Yani Bentaş'ımız oldu. Bu ödül o kadar değerli ki bunu normal dallarda Türkiye'den, yani bu pet alanındaki alınan ödülden bahsediyorum. Ama normal dallarda Türkiye'den alan, reklama girmemesi için sadece söylüyorum, Türk Hava Yolları'nın olduğunu söylersek bu ödülün ne kadar değerli olduğu daha iyi anlaşılır. Tabii ki One Cat markamızı bugün 65 ülkeyi aşkın bir şekilde distribütörler vasıtasıyla bütün dünyaya satıyoruz. Hatta geçen hafta İzmir fuarındaydık. Orada da Bangladeş ve Trinidad Tobago ülkeleri de katarak şu anda 67 ülkenin üzerine One Cat markamız ihracatta yerini almış oluyor.
İhracat yapıyoruz.
Tabii kedi kumunda ulaştığımız bu seviyeyi mamada niye taçlandırmayalım? O yüzden de One Cat siyah serimiz vardı bizim 7-8 sene önce çıkardığımız ve sadece Türkiye'de, Azerbaycan ve Gürcistan'da sattığımız bir mama serisiydi. Şimdi onun üzerinde bir de beyaz seri olarak yanda görüyorsunuz 28 barkodda süper premium bir One Cat kuru mamasını da artık satışa hazır hale getirdik. İnşallah bir ay içerisinde, 2 ay içerisinde o da uluslararası piyasalarda ve Türkiye'de yerini alacak. Bu tabii bizim kendi markamız. Bu markamızı biz inşallah güzel bir şekilde bütün dünyada gene One Cat kedi kumunda olduğu gibi temsil edeceğiz. One Cat'ten sonra çok satış yaptığımız gene Rocket markamız var. Rocket markamızda da gene arkamda görüleceği üzere hem kedi kumu daha rekabetçi fiyatlarla ve daha ekonomik fiyatlarla hem kedi kumu olarak var hem de yaş ve kuru mama olarak var. Ve hem kediler, köpekler için mamalarımız Türkiye'deki bir üretici firmayla yaptığımız anlaşma çerçevesinde bütün dünyanın hizmetine sunuluyor.
Hem kediler hem köpekler için, can dostlarım.
Bunun yanında tabii ileride gördüğünüz gibi White Sand markamız var. White Sand markamız katma değeri daha yüksek, çok üst segment bir ürün olduğu için bunu da yine başta Rusya olmak üzere bütün dünya ülkelerine açmak istiyoruz. Şu anda Rusya'da güzel bir ivme yakaladık. Hem katma değeri yüksek, Türkiye'mize iyi döviz getirebilen bir ürün oldu. Hem de marka değeri olarak çok çok üst düzey bir ürün olacak. Yani 10 yıl sonra baktığımız zaman bugün belki One Cat'ten de daha üstte konumlandıracağımız bir marka olacak White Sand. Yine bunun yanında burada yer almayan Cats White markamız var ki Türkiye'de satışa sunmuyoruz ama şu anda 30 ülkede aslında distribütörler vasıtasıyla satılıyor. Özellikle Rusya, Ukrayna ve Yunanistan'da White Sand kedi kumu markamız da çok iyi bir seviyede.
Bütün ürettiğimiz ürünleri kedi kumunda kendimiz Fatsa'da üretiyoruz. Bunun yanında Nevşehir'de de yine kedi kumu alanında büyük bir yatırım yapıyoruz. Bu yıl sonu itibariyle inşallah Ocak başında ya da en geç sonunda üretimi orada başlamış olacağız. Bu sene için orada da yaklaşık 200 milyon değerinde bir hatla beraber başlıyoruz ama oradaki projemiz en az 3 hatla beraber oradan da Mersin Limanı üzerinden ihracata ürünlerimizi kendi markalarımızla tüm dünyaya satabilmek.
Evet sevgili seyirciler, Türk müteşebbisi, Türk sanayicisi, Türk iş insanları üretmeye, yatırıma, istihdama devam ediyor. Bunların bir örneği de işte Turgay Bey'in anlattığı markaları, Bentaş, Vanket markaları 67 ülkeye ihracat yapıyor. Biz kendilerini tebrik ediyoruz. Başarıların devamını diliyoruz.
Teşekkür ediyorum, sağ olun.